Ay ablam baka baka birbirimize karardık vallahi. Hele oradaki müzikten sonra vallahi ölüm sessizliği gibi burası.
Ablam. Bade yok.
Ne demek yok kız?
Ablam ne olacak, sıkılmıştır, dışarı çıkmıştır. Arayıverin.
Odada bırakmış bunu.
E ben de her gün evde bırakıyorum telefonu. Ne olacak ki?
Sen her yere iyice baktın mı?
Baktım ablam, baktım. Odada her şey, çantasıydı, cüzdanıydı, odada her şey ama her yere baktım. Yok. Bade. Bade kuzum.
Bade. Kuzum. Bade.
Abla! Abla! Abla koş! Abla! Abla uyanma, bir şey yapmış bu. Abla!
Bade!
Bade!
Kızım korkutma beni. Uyan yavrum hadi.
Uyanmıyor, uyanmıyor ablam.
Uyan yavrum.
Bade!
Bade korkutma beni kızım hadi.
Bade!
Bade! Nazif! Nazif koş! Kızım ne yaptın sen kendine ya Bade? Nazif kucakla oğlum kucakla. Kucakla Nazif.
Ne oluyor?
Ne oldu be abla?
Siz kalın tamam mı? Bade zehirlendi, başka tek bir laf yok. O odaya da bakın, ilaç şişesi falan kalmasın ortada. O odayı iyice temizleyin tamam mı?
Ne ilacı, ne şişesi ya? Asiye ben senden gerçekten korkuyorum artık ya.